Ve ekonomi gündemi. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati iki bin yirmi bir Aralık ayında enflasyon için gözlerinizi kapatıp bir ay altı ay uyuyun, altı ay sonra çok farklı bir Türkiye olacak demişti. Muhalefet o sözleri hatırlattı ve bakana zaman doluyor ama enflasyon düşmek yerine her geçen gün artıyor dedi.
Hani hep de hayal edersiniz ya şöyle bir uyusam da altı ay sonra uyansam diye. Bir uyuyun altı ay sonra uyanın Türkiye'de. Çok farklı noktalara gideceğiz.
Uyanırsınız siz.
Çok farklı noktalara.
altı aya bir ay kaldı dolmasına Nebati. Daha gördüğümüz bir şey yok. Hala uyuyor musun yoksa?
Bu enflasyon önümüzdeki yıl geleceğe nokta heyecanlanıyorum.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati yirmi yedi Aralık iki bin yirmi birde kurmuştu bu cümleleri. Yüksek enflasyon eleştirilerine karşı altı ay uyuyun, sonra uyandığınızda Türkiye çok farklı bir noktada olacak demişti. Muhalefet Nebati'ye uyanmaya bir ay kaldı, hala uyuyor musun diye seslendi.
Ben heyecanlanıyorum. Gözlerim parıldıyor. <laughs> Işıklar saçıyor.
Ne oldu Sayın Nebati gözlerdeki ışıltı? Dolar aldı başını gidiyor ey Nebati. Nerede senin bu gözlerindeki ışıltı?
TÜİK'in açıkladığı Nisan ayı enflasyonu yüzde altmış dokuz nokta doksan yedi. Aralık ayından bugüne neredeyse yüzde doksanın üzerinde artış yaşandı enflasyonda. Muhalefet Hazine Bakanı Nurettin Nebati'nin uyuyup uyansak sözlerini hatırlattı.
Birkaç ay böyle keyif sürecek bazıları. Enflasyon yüksek oldu, şöyle oldu, böyle oldu.
Ya Maliye Bakanı mısın, stand-upçı mısın? altı aya bir ay kalmış. Ocak ayında pik yapacak, ondan sonra enflasyon düşecek diyordu. Enflasyon hiç düşmüyor, sürekli artıyor.
Şöyle bir uyusam da altı ay sonra uyansam.
Bakan Nebati'nin uyuyun altı ay sonra uyandığınızda çok farklı olacak dediği iki bin yirmi bir Aralık'ta enflasyon yüzde otuz altı idi. Ocak ayında kırk sekize, Şubat'ta elli dörde, Mart'ta altmış bire ve Nisan ayında yüzde altmış dokuz nokta doksan yediye yükseldi. Aralık ayından Nisan ayına her ay arttı enflasyon. Enflasyonun düşüşü için verilen hedefler de tutmadı.
Gözlerindeki ışıltı sönmek üzere Sayın Nebati. Ekonomiyi çok kötü yönetiyorsun ey Nebati. Senden öncekiler de öyleydi, sen de öylesin.
Para ve maliye politikalarımızın etkin koordinasyonuyla önümüzdeki süreçte enflasyonu kalıcı olarak tek haneli rakamlara indirmeyi hedefliyoruz.
Hazine ve Maliye Bakanı son açıklamasında para ve maliye politikalarını kullanarak enflasyonu tek haneye indireceğiz dedi. Ama bu kez tarih vermedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Rize Artvin Havaalanı'nın açılışında konuştu.
Küresel krizin ülkemize etkilerini azaltmak için çok yönlü bir program uyguluyoruz. Hayat pahalılığıyla mücadelemizi de bir yandan gelirleri artırarak, diğer yandan enflasyonu dizginleyerek sürdürüyoruz.
Efendim, bütün dünyada küresel kriz varmış. O sebeple Türkiye'de hayat pahalılığı varmış. Buna kargalar bile güler. Türkiye dünyada en yüksek enflasyona sahip ülke durumunda şu anda. En yüksek faiz de ilk beş ülke arasında.
Bir uyuyun altı ay sonra uyanın Türkiye'de.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin altı ay sonra uyandığınızda Türkiye çok farklı olacak sözleri. Muhalefetin uyanmaya bir ay kaldı sorusu. İktidarın enflasyon tahminleri de tutmayan hedefleri de muhalefetin gündeminde.